Europe?
Mm-hmm.
No, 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 no. The, the play is college. It's always been college.
Plans change, M P.
No, I did everything. Everything I was supposed to. I'm ranked. I have scholarships. Why are we changing the plan now?
Listen, listen, you, you did an amazing job these past few months. But the problem is that you came into the game too late. You have too much ground to make up for, and, and you, you can't do that in college, man. You can answer questions in Europe that you can't answer in college. Questions that N B A G Ms need answers to if they're going to draft you. And most importantly, you can answer them next year. College is at minimum a two-year plan. You've got too many established players ahead of you to hit as a freshman, and every year you don't get drafted, your odds of getting drafted plummet.
I want to see what you see. So walk me through it.
The biggest question facing eighty percent of players entering the draft is whether they have an N B A body. You go to Europe, play against grown men, you've answered that question.
Still not seeing it. What else you got?
You can prove you don't have character issues.
Man, I was late to one game.
And got suspended for the biggest game of the only season you have played in competitive club league ball. It's not fair, but it's out there. You go to Europe, you can prove that you play with a professional work ethic, and now you've answered another question, a big one.
Okay. So I'm behind. How do I make up all this ground?
In Europe, you'll devote every waking minute to basketball while your peers are back home sweating out midterms. That's a huge advantage. And not for nothing, but the salary in Europe is way better than any N I L you're gonna...
No, see, no, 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 no. The only money I care about is the N B A money. I'm not trying to fumble that bag because the N I L isn't good enough.
I make a percentage of your salary, M P. I'd be a fool to do anything that jeopardizes your N B A career.
That's a good point. I have nothing.
Look, we live in a world with Wemby, Luka, and Giannis. Scouts know how to evaluate what you're doing overseas. And by the way, you wouldn't be the first American to do this either. Ask LaMelo if he regrets skipping college.
Do I have any offers?
Two of them. I wouldn't bring this to you on a whim. The first one is from Basket Madrid in the Spanish National Champions League, the most competitive league in Europe. If you thrive over there, you are guaranteed to get drafted.
Okay. So what's the other one?
Paris F C Basket in the French Basketball Super League. They got a lot of first-round prospects this year. Outplaying them will cement your spot on any G M's draft board.
I like how those sound.
Plus, I'm hiring a professional videographer to chronicle it all, so G Ms will see everything you do.
Okay.
Okay.
Um, I'm in. I just hope you know what you're talking about, Mister Kelly.
Well, what's it going to be? France or Spain?
Mm, let's see.
Ya bir an Euroleague geldi sandım var ya, kafamda hayal kuruyorum böyle. Fenerbahçe, Beko'ya, Anadolu Efes'e, oradan diğer takımlara karşı oynarız, inanılmaz bir şey olur diye. Hatta gittim My N B A'de kendim oluşturabilir miyim diye bile baktım ama yok yani. Paris ve Madrid'den teklifler gelmiş. Birisi Fransız, diğeri İspanyol takım. Büyük ihtimalle İspanya'ya gitmek benim için daha mantıklı. Çünkü bir tarafta Pa-, e, Paris'te genç oyunculara karşı oynuyoruz. Oyunun genç oyuncuları o kadar iyi olmuyor gerçek hayattaki gibi. En azından Madrid'de daha veteran oyuncularla, daha zor takımlara karşı iyi bir şeyler yaparsam draft edilme... Oo! Ne diyorsun ya? Ara sahnelere bak. İspanya'dayız.
What's up, everybody? It's your boy, M P. Welcome to the first episode of Out of Bounds, the new web series offering exclusive access to all things M P as I start the next chapter of my basketball journey in Bonita, España. Sick apartment, right? Yeah, my agent hooked me up with all this. And helping me put all of this together is my boy Xander Jones, one of the hottest young filmmakers in the game right now. Xander, can you show your face for a second and say hi to the people?
What's up, everybody? Looking forward to sharing M P's journey with you.
<laughs> I appreciate that, Xander. All right, so, uh, more about me. Wait, wait, Xander, do you have any questions?
Uh, new country, new apartment, new life.
Mm-hmm.
How are you adjusting?
Man, I, I just landed yesterday, so my head's spinning a little bit, but I can't wait to get to work.
Okay. All right. Well, what's on the schedule for today?
Um, uh, I, I, I have to head to my first practice, so that's really exciting.
Mm-hmm.
And our first game is in a couple of days against the league's M V P, so I'm looking to hit the ground running against him.
Looks like you got an adventure ahead of you.
Yeah, for real, no doubt. And I'm excited to have you all along on the ride with me.
And cut.
<sighs> Keep it a buck with me. How, how was that?
You were great. You seemed at ease. Definitely comfortable in front of the camera, and you covered all the things we gotta cover. Well, what's up?
Uh, I don't know. It's just doing this with someone else, it feels like there's more pressure.
Ah, man, you're crushing it. Trust me, I've been doing this long enough. You know, the basketball stuff, it pulls them in, but your personality, that's what they're here for. And you got that in spades. You don't need me to tell you that. Plus, listen, if we got to take and you don't like it, there's nothing. We can always do another one, bro. I got you.
You're right. I appreciate that. Your feedback's good.
Absolutely.
Keep it up.
Oh, thank you. Thank you.
<laughs>
Thank you. Thank you.
Güzel bir İspanya gününde İspanya'daki yeni evimizdeyiz. Burası da fena olmamış. Bakalım takvimimizde neler var. Carlos Navarro'ya karşı. Aha, Türk takımı var. Ali Deniz Güven kim ya? Gerçek bir oyuncu mu? Ali Deniz, İzliyor musun bizi? Yorumlara yaz bak mutlaka buralar. Oğlum Türk İstanbul takımını bizi niye seçtirtmedin ya iki K? Antrenman varmış. Önce antrenmana girmek zorundayız maçlardan önce. Başlıyoruz.
Go!
Ah! Ah! Ah, almost got you that time, ladies.
Better luck next time, M P.
Ah, I can't, I can't believe I do this every day. These practices are crazy.
You tired?
I feel like I'm gonna throw up.
We're just getting started.
Hey, that's some good motivation. I can see why they made you team captain.
Bir dakika, bu Avrupa takımları gerçek insanlardan mı oluşuyor? Bak bu adam rastgele oyun tipi değil.
Not saying that you're that good.
Ali Deniz kim acaba ya?
You definitely can ball on the court too.
I'm not joking. We need fresh legs in the fourth. All right? Conditioning is everything.
Everybody cuddle up.
It'll make you a better player.
Okay.
All right? We do everything for a reason.
Okay.
It's absolutely critical to be the best conditioned team on the court. Fitness makes the difference between winning and losing, especially in the fourth. So we're going to do a shot scrimmage, full court. Let's see who's been keeping up with their conditioning program. Line them up!
Uh, okay. Hey, Sergio, I got you this time.
Avrupa'daki ilk antrenmanımız. Bir Amerikalı olarak buradayız. Keşke İstanbul takımına gitseydim de bir dakika, o yeşil barı neydi öyle? Yorgunuz, son çeyreği oynuyoruz da hiç atma ihtimalim yoktu. Aa! Ne oluyoruz be? Sadece iki dakikalık bir şey oynuyoruz. Aha, takım bana set çizdi. Gönder abi de. <laughs> Bu yeşil atılamaz bir şut ya. Yorgunluktan dolayı mı acaba? İliç. Maşallah İliç de şut kaçırmıyor. O hiç yorgun değil herhalde. Bir tek ben yorgunum. ona iki yeniliyoruz ya. Santoro. Pas da atmıyor bana. Zorla pas aldım adamdan. Güzel perde. En azından bir tane olumlu bir şey yapmış oldum asistle birlikte. ona dört. Bu kadar yorgun olmayı beklemiyordum. Aguilar. <laughs> Takım arkadaşlarım bunlar. İliç köşede. Maşallah İliç'e. on üç sayının onu ondan yüzde yüzle. Benim karakterin yavaşlığını bir kes ya. Ih. İliç de hem bizi sa- Oha! <laughs> Kendi şutuma ağzım açık kaldı. Yeşil aralığının ne kadar küçük olduğunu gördünüz mü? on üç altı. Ben bunu ha, şu halimde bir sayı atabilmeyi bile başarı sayarım. Bilmiyorum koç ne diyecek ama daha genciz. Amerika'dan gelmişiz. Normal. Avrupa'da daha sert diyorlar. Görmüş olduk gerçekten.
Some of you are more ready than others. You better clean that up quick. Now, if we're going to be successful at the end of games, we have to be able to run our sideline out of bounds sets forwards and backwards. First set we're going to work on is called Granada. We're looking to spring Sergio for an open three in the corner. So N P,
Oh, see, coach.
you gotta set a good screen here, okay? You're late, you're dead in the water.
Mm-hmm.
And I want you here. Not here, not here, but right here. You got me?
Vale, I got you, coach.
Bak bale dedi yine.
Let's go!
Ben İspanyolca bilmiyorum.
Let's go, let's go, N P, move it!
Bilenler yazsın. Buraları hani onları çeviremiyorum.
Move it, N P, let's go! Go. Move it, move it, move it!
İliç. Oha, faul yok mu?
Again, get up! Get up, N P, move it, move it!
İliç. Ne yapıyorsun?
That all you got, America? But Cowboys supposed to be tough.
Far Cry üçteki kötü bir adam vardı. Ona benzemiyor mu?
You're not very nice.
<laughs>
He's like that with everyone. The key to dealing with someone like Lazard, you can't back down.
Ugh. Ugh, that guy's, that guy's built like a bear.
He wasn't born that way. He worked for it.
Prove it.
I know what it's like to be in your shoes. It's a hard adjustment to the pros. You just gotta keep working. You'll be fine.
Enough chatter, let's line them up again!
All right, I'm ready.
Bir antrenman daha mı var? Yok, bitti. Beyler ben kendimi çok kötü hissettim ya. <laughs> Dayak yedik, tıkandık, şut atamadık, maçta yenildik. Harbi psikolojim bozuldu. Ben şu an maça falan gitmek istemiyorum. Direkt Gatorade Training Facility diye bir yer var. Orada böyle güç müç kazanıyoruz. Oraya gideceğim ya. Oğlum <laughs> hikaye bana yaşattı gerçekten o ezikliği. Gidip antrenman yapmam <laughs> lazım şu anda. Mekan burası. Direkt spora. Bak antrenman sonu ağırlık antrenmanı. Önce boksla başlayalım ısınmak için. yirmi beş tane yaparsak dört yıldız alıyoruz. Minimum üç yıldız almamız yeterli. Geçen yıl çok basitti bu. Bakalım bu yıl değiştirmişler mi? Yine buranın üzerine geliyoruz. Aa, geçen yıl farklı yerde çıkıyordu. Bu sefer aynı yerde mi çıkıyor hepsi? O zaman çok basit. dört beş tane aynı yerde bastıktan sonra değişiyor. yirmi bir ile üç yıldız aldık. Yeter. Eyvah, başladı benim mesai. Şu koşu bandını yapıyorken parmaklarıma kramp giriyor abi ama galiba en fazla yüz yirmi dört yüz yirmi üç falan yapılıyordu bunda. Bir saniye odaklanıyorum. Şöyle kollarımı gerdim. Başlarda sıkıntı yok da sonradan sıkıntı oluyor. Aha! Parmaklarım yüz yirmi dört yıldız hadi. Maksimum yüz yirmi beş. <laughs> Parmağım acıdı ya. Bas oğlum. Ne öyle perdelerde düşmeler. Bas. Burası Amerika değil. Burası Avrupa.
Öyle Avrupa'ya <laughs> benzemez. Tamam tamam sustum. <laughs> Bu antrenmanı da minimum üç yıldızla bitirdiğim zaman yeni bir vücut tipi açılacak. Hem de bu Euroleague'e, Euroleague'e diyorum işte, İspanya Ligi'ne geldiğimiz yazın e, bolca çalışmayla geçtiğini anlatır bu. Hikaye anlatımından da güzel ya. Bunları üç hafta yapınca arda arda tabii farklı antrenmanlar yapmanız lazım. Bütün vücut tipleri açılıyor. N B A'ye gidiyorken falan iyice antrenman yaptığımızı gösteririz. Güzel bir hikaye akışı olur bence. Staminamız doksan bir oldu. üç yıldız aldık. Ve evet bak önümüzdeki hafta bu diğer tiklenmemiş şeyleri yapmam lazım. üçe üç maç falan da atmamız lazım. Eyvah eyvah. Online'da bu karakterle beni şu an bir döverler var ya. Hazır Avrupa'ya gelmişken hikayenin de akışı için bir saç sakal değiştirmek istiyorum abi. Hani Amerika'dan İspanya'ya gelmişiz, eski berberimizi bulamamışız. Mesela bu fena değil ya, saç kötü de hani kendi berberimi bulamayınca yeni berberin kestiği saç niyetinde. Bir de sakalları birazcık uzatalım. Hafif şöyle büyüyoruz günün sonunda, artık liseden yetişkin adam seviyesine geçeceğiz. Bu sakal iyidir. Dolapta bulduğum Shai Gilgeous-Alexander tişörtünü giydim. Aşağımızdaki normal pantolon, ayakkabı zaten yok. Bir yarışa girelim. Siz bu videoyu izlerken oyun bana erken erişim sağladığı için şu an bu listedekiler böyle bütün oyuncular değil aslında, o yüzden şansım var. Burada rekor kırıp bir milyon V C kazanabilirim. Ama çok kötü döndüm, bu ne ya? Geçen yıl go-kart'la yapıyorduk. Dedim ki en kötü F bir yarışmacısı kim, siz yazın. Ben ondan daha da kötüyüm. Yani hedef süre bir kırk beş, bir kırk ikide bitirdim abi. Motorda, ha, motor sporlarında hiç yokum. Oradaki en kötü kimse ondan da daha kötüyüm. Bir dakika, bu yarış artık eskisi gibi V C vermiyor mu? Ayda lan iki bin beş yüz V C gelir diyordum ya. Avrupa'da da zorluğu hiçbir şekilde değiştiremiyoruz. Bütün ayarlara baktım, her yere baktım. Tamamen kaderimiz iki K'in ellerinde yani. Adam Hall of Fame, Hall of Fame, Rookie ise Rookie artık. Oynayınca göreceğiz. İlk rakibimiz Carlos Navarro da bu bildiğimiz Carlos Navarro değildir. Oğlu falan mı acaba? Normal Carlos Navarro emekli oldu değil mi?
All right, first game coming up later today. What are you expecting?
That the game speed will be more intense than anything I'm used to from high school. Malaga is the best team in the country, so we're going right into the deep end with this game.
Mm-hmm. And when you talk Malaga, there's one name on everyone's lips.
Carlos Navarro,
Yep. What do we need to know about him?
reigning M V P, three-level scorer, elite.
Mm-hmm. Mm. So how do you plan to slow him down?
To slow a guy like Navarro down, you have to do it as a team. And that's why I came to this country, to prove that I can help a team win at the highest level.
And cut. You good? You seem a little off.
Yep, I'm fine. Just, uh, I haven't been this sore since I started running with varsity <laughs> freshman year.
It'll make you stronger in the long run.
Yep, for sure. It's, you know, why I came here. To get in professional shape. It's just a lot when you're, you're going through it.
I feel you.
Yeah.
Feel you.
Güneşli, güzel bir İspanya gününden hepinize merhaba değerli basketbol severler. Bir şey soracağım. İstanbul'la da maçımız var ya, o maçın başlangıcında öyle bir ekran var mı acaba? Böyle Boğaz Köprüsü'nü falan çekmişlerdir inşallah. Hem genç olduğum için hem de antrenmanda birazcık, hani çok değil, birazcık zorlandığım için kenardan geliyorum. Ve maça girdik. Skor yirmi on dokuz. Madrid'in genç oyuncusu, yani Madrid'den N B A'ye giden bir yolculuk bana bir ismi hatırlatıyor. <laughs> Acaba zorluk ne? Bir şut denesem anlayabilirim. Gel bakalım İliç. Antrenmanda canımızı okuyordun. Eyvah eyvah. Herhalde bu yıl My Career'da Euroleague'deyiz <laughs> arkadaşlar. Nasıl sayı üretebileceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Takım kaptanı Montoya. Vamos, vamos be abicim be. Yani boş şut ayarlıyorum. Bunları atmanız lazım artık beyler. Ben çünkü sayı... Gerçi dur bakayım. Şu, şuraya bir perde alsam. Yalandan bir perde aldık orada. Avrupa'daki ilk sayımızı atıyoruz. Avrupa'da olduğumuzdan mıdır bilmiyorum da ikili oyunları çok iyi savunuyorlar. İki crossover yaptık. İçeride Martinez sayıyı buluyor. İlk asistimiz. yirmi yedi yirmi üç gerideyiz. Bu isimler gerçek isimler mi bilmiyorum ha. Ya bilen varsa yazsın, hani Malaga takımını takip edenler vardır belki aranızda ya da Basket Madrid'se. Bu Real Madrid değil herhalde. Madrid'in bir alt takımı olması lazım. Salazar hücum reboundundan sonra üçlüğünde isabeti bulamadı. Hadi hadi vamos beyler, vamos. Şu skoru eşitleyelim. Güzel perde. Yardımı gördüm. Montoya nasıl takım kaptanı anlamadım. Biraz daha iyi olmasını beklerdim. Şuna bak, yeşil atma ihtimalim yok. Güzel perde. Montoya at artık bunu. yirmi dört saniye biterken dink. Bunlar olmaz ama bunlar kaçacaksa işimiz zor. Beyler ne set oynayabiliyoruz, ne başka bir şey yapabiliyoruz. Ne yapacağız? Köşede bomboşsun bak Ibanez. Hadi at artık bunu Ibanez de puta. Vamos. Hadi artık ya. Kaç tane asistim yendi böyle. Bir de teammate grade almam lazım yani benim bu görevde. Galindo. Gomez. Atışında isabet yok. Martinez sakin. Arkadaşlar Allah aşkına. Şutlu bak, sen takım kaptanı değil misin ya? Gel bakayım perdeye. Lan bomboşsun bomboş. At artık şunu ya. Oh be. <laughs> Oh. Bu.
La luna llena, I'm gonna crazy. Ulan böyle bir şarkı var daha İspanyolca galiba, o geldi aklıma. Çok güzel perde bak, böyle oynarız. Hadi Martinez içeriden bitiriyor. İspanyolca bilenlere bir soru daha sorabilir miyim? Çünkü biliyorsunuz baba <clears throat> bütün yorumları okuyor. Vamos yerine oyundaki arkadaşlarım mesela Pro M'ciler Vamo diyor.
Here's Salazar.
Öyle mi okunuyor yoksa o S eklenince başka, hani Vamo başka bir kelime mi?
He hasn't yet put up any points in this one. Out of bounds, it'll be Madrid's ball.
Vamos ba- bir anlatsanıza, siz beni anlatın.
On two K.
Devre arasına otuz iki otuz iki gittik. Kenardayız.
Timeout called Malaga.
Oyuna girdiğimizde skoru göremedim. Kaç kaç? kırk otuz iki. sekiz sıfırlık seri yiyince koç beni almış oyuna.
And you look at the coach from Madrid, Chispa Romero.
Bu arada ya beş dakikalık çeyreklerde otuz saniyede sekiz sıfırlık seri yemişiz abi.
He's in the pressure cooker. That press here in Madrid, it'll eat you alive.
Ne oldu? Reggie Miller falan mı geldi karşımıza ya?
I mean, it's brutal if you don't get results.
Bravo, bravo.
That goes for players and coaches.
Bu şutlar kaçmazsa kaptan iyi oynarız. B artı oldum, A olmam lazım.
Romero knows this team needs to make a deep run.
Valverde beş saniye yardım yardım Allah aşkına perdeye yardım beyler. Heh, köşeden geldi o yardım, girmez bu. Rebound da bizde, bravo.
Madrid with the rebound.
Delgado. <laughs> Futbolcu isimleri gibi ha.
Montoya.
Montoya bizi gördü.
He's covered by Castillo.
Kendimin bile inanmadığım bir fake attım.
Screen by Elic.
Savunmacı sadece suratıma baktı ama elinin üstünden altıncı sayımı atıyorum.
And another basket for Madrid.
otuz dokuz kırk üç.
And M P might not be at full bore.
Son çeyreğin başındayız. kırk üç kırk altı. Avrupa serüvenimiz son saniye sayısıyla mı başlayacak yoksa Montoya kaptan üçlüyü gönderdi.
Montoya. That's good. And M P with the dime.
kırk altı kırk altı.
It's all knotted up.
sekiz sayı, sekiz asist.
Just on fire from beyond the arc.
Liseden gelmiş bir oyuncu için gayet iyi bir Avrupa açılışı. Navarro baktı, atmadı. Dışarıyı çok güzel gördü. Ferrer, Munoz, Navarro dışarıda.
Here's Navarro. From outside Morales with the board.
Üçlüğünde çok güzel top çevirdiler bu arada. Alan savunmasına karşı liseli takımların ardından Avrupalı takımların hücumunu görmüş olduk.
M P outside.
Hadi güzel bir perde. Şöyle el üstü.
Madrid with another bucket.
Of! Oğlum zor şut abi. <laughs> Çok bir sayı Rojas ya da Royas.
Didn't allow him the space he needed to get a good shot off. I think at this level, you just cannot give it to M P.
Hadi güzel bir perde. Güzel perde yaptı. Bir tane daha orta mesafe atışımda isabeti buluyorum.
Jumper is on the mark.
elli kırk dokuz ve gold skill'i de geldi.
Love how confident M P is rising up from there.
Topla hızım çok yüksek şu anda.
Shot clock at six.
Ben bireysel bile oynayabilirim derken köşede Rojas, Royas, Rojas neyse atamadı.
Here's Rojas. They get it again.
Rebound'u aldım. Bu çocuk her yerde.
Back to M P.
Bu çocuk reboundlarda, asistlerde, topta. Şimdi içeriden dışarıya Montoya gırbau dedi.
Outside for Montoya. Off target with the three. Malaga trailing.
elli kırk dokuz son iki dakikanın içerisindeyiz. Carlos Navarro.
Outside Navarro.
Tribünlerden de seslerin yükseldiğini duyuyoruz. Şimdi Navarro'ya verdiler topu.
Pass to Munoz.
Dışarıyı gördü. Munoz oradayım. Girmez bu.
Malaga, another miss.
Hadi çıkalım. Vamos.
Here's M P.
İçeride. Fake'imi hiç yemiyorlar yalnız. Gerçi bu fake'i yiyen de ne bileyim derken Royas, Roas, Rojas.
Here's Rojas. Great kick out.
Neyse bilmiyorum ama büyük oyuncular büyük anlar için vardır dedi.
That's a play M P should be asked to make at the next level. And Malaga calls time here.
Üçlüyü yazdı. Mola aldırıyor Malaga'ya. Ve kenara geldik.
And as the clock hits zero, that is gonna do it for this one.
Yenildik mi? altmış dört altmış iki yenildik.
F C Malaga defend their home court, and they get the better of Basket Madrid.
Aa! Aa! Koç! Ne alaka?
And ultimately,
Oğlum ne güzel seri yakalamıştık. Hiç yıldız alamadım bir de. V C alabiliyor muyum? dokuz yüz elli V C aldım da ne alaka ya? Challenge failed. Baştan mı oynamam lazım bir de maçı? Oho! Şimdi burayı elli kere denediğim için arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum.
Here in the second quarter, just under three and a half minutes played. That one.
kırk bir yirmi dokuz öndeyiz.
I mean, it's pretty simple.
Bak skoru gördünüz değil mi? Koç beni kenara alıyor. Oyuna giriyorum. yetmiş dokuz altmış üç gerideyiz. Oğlum nasıl lan? Nasıl? Bir kere daha deniyorum.
So both teams making some changes.
İlk çeyrekte yirmi yedi on beş geride. <laughs> Çık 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 rematch. Uğraşılır mı lan bunlarla?
Screen set on the inside.
Başardım da şuna bir baksanıza, bir dakika göstereyim. Bak Carlos Navarro'nun yirmi sekiz sayısı var abi. Adam makine gibi oynuyor, makine. Diğerleri kötü. Navarro'yu durduramadık bir şekilde.
Freed him up and made the layup possible.
Ve maçı kazandık ama sanırım üç yıldız alamıyorum.
M P outside.
Ya da alabiliyor muyum?
Lets it fly from eighteen.
A ve üstü diyor. A eksi A kategorisine mi giriyor acaba yoksa B ve üstüne mi giriyor?
Final whistle sound, and that'll do it. Madrid comes in and gets the road win.
Büyük ihtimalle B ve üstüdür ya.
A very strong showing.
iki yıldız alacağım, evet. Aynen iki yıldız aldım. Basket Madrid forması alamadık. Almasak da olur abi. bin yüz otuz altı V C geldi ama. Aslında yenildiğimiz maçla toplarsak iki bin V C geldi bu görevden. Diğer bütün Avrupa maçlarını ki İstanbul maçı da dahil dördüncü bölümde oynarız diyerek bu bölümün de sonuna geliyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada draft tahminimiz de ikinci turun sonlarından seçileceğimize dair şu anda. Bunları oynayarak yükselteceğiz onları.